Bu malum Darıca ilçesi, daha evvel belki bahsetmiştik. Libya hizmetlerini vazifesini almıştı. O vesileyle Abdülhamit abi geçen hafta herhalde buradalarmış. Abdülhamit abiyle beraber hem Libya hem Tunus, oradan Sudan, oradan da Libya, Mısır'a ziyaretlerimiz oldu.
Ses az geliyor da abi biraz daha.
Abdülhamit abi hülasa ettiği için ben e, en son Mısır sempozyumundan e, biraz kısmen bahsedelim.
Dinlemeyenler vardır abi benim gibi belki. Sen yine bir hulasa et istersen.
Abi o zaman hızlı hızlı bir iki cümleyle bahsedelim. Libya'ya dört beş gün kadar kaldık. Hakikaten çok semereler oldu. Orada çeşitli ziyaretlerimiz oldu. Hem böyle e, tarikatlarıdır, böyle çeşitli cemaatleridir, camileridir. E, güzel hizmetler oldu, güzel bir altyapı oldu. Bizim için de bir tanışma oldu. E, inşallah dua buyurun. on gün sonra tekrar Mısır'dan Abdülkerim abiyle, bir iki abiyle beraber tekrar gideceğiz. Dua edin Cenab-ı Hak dershane açılmasını nasip etsin. Hem orada Mayıs'ta büyük ihtimal kitap e, şeyi olacak, fuarı. Onunla ilgili bir iki görüşme yapılacak. Oradan sonra Tunus'a geçtik. Tunus'ta güzel hizmetler var. Dershane açılmış, dersler oturmuş, talebe hizmetleri vesaire. Güzel genç bir cemaat var. Elhamdülillah. Orada da üç dört gün kaldıktan sonra e, işte Sungur abimizin irtihalü ve aile bekası vesilesiyle Türkiye'ye geldik. Sonra oradan e, Tunus'a, şey, Sudan'a geçildi. Sudan'da İhsan Kasım Es-Salih Arapça mütercim. Onunla beraber Memnun Cerrah Hoca var, profesör. E, Risale-i Nur'u C D'ye e, okuyan sesli olarak bütün külliyatın Arapçasını. Çok hakikaten e, çok kıymetli bir zat hakikaten. Risale-i Nur'a vukufiyeti de çok fazla. Çok da hatip bir zat. Onunla beraber beş gün çok dolu bir şey geçti, program geçti. üç dört tane üniversitede program oldu. Çeşitli e, efendim e, şeyler ziyaret edildi. E, resmi zatlar ziyaret edildi. Hakikaten çok dolu yani. Beş gün hiç nefes aldırmadı. Orada kardeşler çok yoğun bir program hazırlamışlar. Sudan'da belki iki sene dolmuşlar. Hizmetin çok mazisi yok fakat e, çok ciddi mesafe kat etmişler. Dershane üç katlı, böyle geniş bahçesi olan e, bir villa tarzında bir yer. E, hem talebe hizmeti hem cemaat hizmeti tıka basa doluyordu dershane yani ders günleri. Oradan da çok selam ettiler. Oradan da Mısır'a geçtik. Mısır'da biz hani o bölgeyi tanıyalım, biraz ülfet, ülfet olsun diye. Hem de böyle biz, müsait bir zemin de vardı e, Gebze'de. E, iki ay kadar bir hem Arapça kursuna gittik hem de oradaki hizmetlerle biraz alakalı olduk.
Bu vesileyle e, hem orada dersler hakikaten on yedi on sekiz sene olmuş dershane açılalı. Orada iki tane vakfımız var. Ta o zamandan beri kadar. Şu anda sekiz dokuz tane var. Çok ciddi hizmetler var. Beş katlı bir binamız var. Bunun biraz daha ufağı. elli altmış tane talebe var. Endonezya'dan, Malezya'dan, e, Afrika'nın çeşitli ülkelerinden ve Türkiye'den giden talebelerin kaldı. Dışarıda da bir tane büyük olmak üzere üç tane daha dershanemiz var. E, hem talebe hizmeti, genelde dersler Arapça oluyor. E, Türkçe ders oluyor fakat ekseri akşam derslerinin kısmı ekserisi Arapça yapılıyor. Çok da semeredar oluyor. Mısırlardan da gelen var. Alimler geliyorlar. Çeşitli imamlar geliyorlar. Çok ciddi hizmetler var maşallah. Orada ben şeye geçmeden, e, sempozyuma geçmeden, sempozyumdan yaklaşık olarak bir ay evvel El-Ezher Üniversitesi'nin e, yeni bir kampüsü Minya şehri var. E, Minya'nın Abdullah'tan ekseri bilir. Türkiye'de öyle şey olmuş. Şey, e, yani o Minya denilen şey şehrin e, hem büyük bir şehir hem de yirmi yedi tane Bedir sahabesinin meftun bulunduğu bir yer. Kabri de mevcut. İsimleriyle mevcut. iki yüz elli kadar sahabenin olduğu rivayet ediliyor. Ee, Sade Minya şehrinde. Çok manevi şeyi, çok atmosferi çok yüksek bir yer. Orada yaklaşık altı yüz bin metrekare kadar çok geniş bir sahayı El-Ezher Üniversitesi yeni bir e, şey açılıyor. iki üç tane binasını bitirmişler kabasını. Onun e, temel atma töreninde çok ciddi böyle şumuli bir şey oldu. Merasim oldu. E, biz de böyle e, bir vesileyle davet edilmiş. Yani sözler yayınları olarak. Oraya Ahmet abiyle beraber gittik. Yani o Türkiye'den gelenleri görünce o alaka ilgi görseniz hakikaten yani üstadın himmetiyle, o Risale-i Nur'un alaka ilgi insan hep hayrette kalıyor yani. Çok ciddi zevat vardı yani. O valisi katılmıştı, bakan yardımcıları, efendim dekanlar, rektörü gelmişti El-Ezher'in. Çok ciddi böyle e, o zevatın yanında bizlerin de böyle hatta toplantıda e, sunucu bizi takdim etti. Dedi Türkiye'den de misafirlerimiz var böyle e, Bediüzzaman Hazretleri'nin talebelerinden diye, Nur talebeleri diye. Hakikaten çok e, görmeye değerdi. Orada o toplantıda bir kayda değer şu oldu. E, oranın müdürü, o şeyin müdürü de dedi biz bu Bediüzzaman Hazretleri'nin inşallah talebelerine bekliyoruz ki buraya çok talebe göndersinler. Biz hususen de onlar için buraya bir bina yapacağız. Sırf bir binayı da e, Türkiye'den gelen talebelere tahsis edeceğiz. Ve ayrıyeten de bir fakültemizin ismini de Bediüzzaman Fakültesi diye ismini koyacağız diye. Öyle güzel bir müjde de verdi. Bundan sonra o program bittikten sonra en meşhur alimlerden biri sempozyuma da katıldı. O da vardı, ona bir külliyat takdim edildi. O da çok üstadı çok seviyormuş, çok metüsena etti. Ee, oradaki bütün ehli ilim zevata da epey kitap götürmüştü, bagaj doluydu. Onları hep hediye olarak dağıttık. Çok güzel oldu.
Sempozyum o aşağı yukarı iki gün El-Ezher Üniversitesi'nde, bir günde başka bir üniversitesinde panel tarzında oldu. Aşağı yukarı yetmiş seksen kişi Türkiye'den sadece vardı. Toplam yüz yirmi yüz otuz kişi sadece dershanede misafir kalıyordu. Ehli ilim de vardı epey. El-Ezher Üniversitesi malum, yani belki ekseriye biliyordur. Dünyanın en kapasiteli, en eski üniversitelerinden biri. bir milyon talebesi var şu anda mevcut. yüz yirmi ülkeden civarında talebe, Afrika ülkelerinden başta olmak üzere İslam aleminden çok ciddi teveccüh eden, dünyanın her tarafından talebesi var. yüz yirmi ülkeden talebesi varmış. Ee, sempozyumda hakikaten böyle El-Ezher Üniversitesi'nin tertiplemesi ve düzenlemesi Türkiye ile beraber belki ilk defa oluyormuş. Yani daha evvel El-Ezher'de çeşitli üstadla ilgili programlar olmuş fakat bu biraz hususi kalmış. Fakat bu El-Ezher'in bizzat kendisinin ortak tertipleri olunca çok e, dikkate canip hakikaten. Sempozyuma on iki ülkeden elli civarında üniversite hocası katıldı. E, toplantıya e, El-Ezher'in de en büyük konferans salonlarından biri bin iki yüz kişilik. Hakikaten çoğu da ehli ilim tarafından dolduruldu. Yani ekseri katılanlar da El-Ezher'in hocaları e, sarıklarından belli. Yani e, kırmızı tak üzerine beyaz sarık, bunlar El-Ezher'in hocaları oluyor. Ya doktora talebesi veya da hocalık yapan zatlar. Ekseri onlar tarafından dolduruldu. Toplantıya Evkaf Bakan ve Yardımcısı, Emekli Ezher Şeyhi, El-Ezher Rektörü ve çeşitli fakülte dekanlarına katılmıştı. El-Ezher Üniversitesi'nin e, konuşmacılardan bazılarından e, nakiller yapalım. Böyle çünkü vakit de ilerlediği için. E, ve dikkate canib şu, devlet canibinden de çok ciddi e, şey vardı, alaka ilgi. Mesela devlet radyosu baştan sona naklen yayınladığı şeyi, programı. yedi sekiz tane televizyon kanalı, bilhassa birinci gün çok hakikaten şaşalı geçti. yedi sekiz tane ayrı ayrı televizyonlar hepsi geldi. Bir televizyon, devlet televizyonu yine baştan sona takip etti programı ve yayınlamışlar hakikaten. Konuşmacılardan El-Ezher'in rektörü açılış konuşmalarından biri yaptı. Hem de oranın e, müdürü. Bir sözü şu: Bediüzzaman öyle bir adam ki onun sırtını yere getirebilecek bir adam yoktur. El-Ezher'in emekli rektörü bundan evvelki. Bu asırda İslam'a nasıl hizmet edilebileceğini en güzel örnekleri Bediüzzaman'dadır. Bediüzzaman dünyanın her tarafındaki ümmetin sıkıntılarına ortak olmuş, iman esaslarına merkez alınmazsa, alınmazsa İttihad İslam tam olamaz. Risale-i Nur bunu halletmiş. Ee, başta unuttuk söylemeyi, şeyin de konusu, yani hem şu andaki ahval aleminde çok uygun. Bediüzzaman'ın fikirleri ışığında İttihad İslam. Yani İslam birliği nasıl olur? Bediüzzaman ve Risale-i Nur fikirleri şeyle.
Doktor Muhammed Ebu Leyla bu dil bölümünde dekan dershaneye de geldi. Bir derse de katıldı. Çok antika bir zat hakikaten. Çok da hatip bir zat. Üstadın Hürriyete Hitap makalesinden bir bölüm okudu. Üstad bu makalesiyle sanki şu anda Mısır'da yaşıyor ve Mısır'ı anlatıyor. Bizim halimizden bahsediyor. Bu Bediüzzaman'ın nazarın nasıl böyle külli olduğunu, Bediüzzaman Cenab-ı Hakk'ın nuruyla görmüş. Hasan Şafi Yabancı Diller Bölüm Başkanı, bu toplantının İslam Birliği'nin başkan, başlangıcı olmasını umuyoruz. Dünyanın galebesi, enaniyetin kuvvet bulması, ölümün unutulması gibi İttihat-ı İslam'a mani sebepler Risale-i Nur'da halledilmiş. Mısırlı büyük mütefekkir Profesör Muhammed İmara, bu zat hakikaten Mısır'da çok rağbet gören bir zat, sözü de hüccet kabul edilen bir zat. Bediüzzaman asrın ilim deryalarının başında gelen en büyük adamlarındandır. Sadece kendi asrı için değil, gelecek asırlar için de konuştu. Çünkü bir adam arifi billah olursa Allah'ın nuruyla bakar. Tedbirli ve görüşleri sağlam. Onu yenebilecek kimse yok. Profesör Zeynel Afife Şakir, emekli dekan. Bu zamana kadar çok muslihler, ıslah ediciler gelmiş. Zamanımızın muslihi de, ıslah edicisi de Bediüzzaman'dır. Evkaf Bakanı, Vakıflar Bakanı Profesör Talat Afifi, Risale-i Nur, Risale-i Nur'u bizim de basmamız lazım. Yani Mısır'da devlet tarafından da basılmasını talep etmiş. Mısır emekli müftüsü Profesör Ali Cuma, bu da yaşlı bir zat, çok da hatip bir zat. Ne kadar ilmi de çok meşhur, orada çok televizyonlarda program yapan bir zat. Şu anda İslam'ın bayraklarından birini anıyoruz. Üstad zamanında dünyanın en zor şartlarında Osmanlı dağılmış, İslam devletleri bölünmüş ve sömürge altındayken İslam'a hizmet etti. O zamanki tahribat elli altı İslam ülkesine netice verdi. Çok bölmüşler diye tabir etti yani Müslümanları. Şimdi ise onları da karıştırarak bölmeye çalışıyorlar. Şu anda İttihat-ı İslam için Bediüzzaman'ın fikirlerine çok ihtiyacımız var. Bütün İslam alimleri Bediüzzaman'ın fikirlerinden istifade etmeli. Hadis profesörü Saadi, oranın meşhur hadis profesörlerinden çok alim bir zat, hatip bir zat. Risale-i Nur'a ilk bakıldığında, ilk baktığımda, okuduğumda hadis metni göremedim. Kendi tabiri. Bir daha dikkatli okuduktan sonra gördüm ki hiçbir ifadesi yoktur ki hadise dayanmasın. Bunun bir misali on birinci sözü nazara verdi. Orada okudu hatta bir kısmını. Hepsi dedi hemen hemen hadis. Profesör Amber Cezzar, Cezayir'den gelen bir profesör, iştirak eden bir alim. Risale-i Nur ilmi kelamı herkesin okuyabileceği bir seviyeye getirdi. Tarih boyunca medeniyet ile tekke ayrı gitmiş. Risale-i Nur bunları barıştırdı, birleştirdi. Yeni bir yol ortaya koymuştur. Risale-i Nur'da kimseyi rahatsız etmeyen bir üslup vardır. Herkesi kucaklayıcı fikirler var. Dünya ahiret dengesini Bediüzzaman kadar kuran olmamış.
Üstad yüz sene ileriye gösteriyor ve ona göre ders veriyor. Oradan Risale'den birkaç numarasını da söyledi işte. Gelecek nesillere hitabını üstadın ve onlar hakkındaki tespiti. Profesör Akkavi Fas'tan katılmıştı. Önce ben çok istifade ettim. Bütün İslam aleminin Risale-i Nur'a olan ihtiyacına imanım artmış oldu. Üstadın fikirlerine alemi, alemi İslam'da kabul edilen fikirler olduğu anlaşıldı. Bediüzzaman tabiata doğru tarif ederek tevhide yol açmış. Kainatı seyrettirirken imanın lezzetini tattırıyor. Profesör Ahmet Haşimi Mısır'dan belagat hale mutabakattır. Bu program hassas bir zamanda ve yerinde oldu. İttihad-ı İslam iman esaslarının temelli olmalıdır. Bediüzzaman bunu yapıyor. Bazen orada bazı alimler de yani üstadın iman hizmeti yaptığı konusundaki şeyi nazara verdiler. Oradan bir itiraz geldi. Yani bir dinleyicilerden bizzat dedi ki ya mevzumuz İttihad-ı İslam fakat burada iman hakikatlerinden mevzu ediliyor falan deyince o da güzel bir müdafaa yaptı. Yani İttihad-ı İslam istiyorsanız iman esasları kuvvetli bir zemin oturacak da sonra İttihad-ı İslam mümkün olabilir diye güzel bir izahta bulundu. Profesör İslam Üniversiteleri Birliği Başkanı, şüphe yok ki Bediüzzaman'ın yirminci asrın müceddididir. Bediüzzaman yirminci asrın müceddididir ve bu fikirlerle bütün insanlık muhtaçtır. Profesör Muhammed Gazali Mısır'dan Bediüzzaman'ın en önemli rolü kainatı okuması ile birlikte kendisini de okuması, yani insanı okuması ve zamanı da okuması. Bediüzzaman'ın belli kesime değil, herkese hitap ederek bir eser yazmış. İslam ahlakını okullarda okutuyoruz. Üniversitelerde, liselerde kendi ifadesi. Ortaokullarda İslam ahlakını okutuyoruz. Fakat tesirleri az görünüyor. Hakikaten şu anda İslam aleminin iç acı maalesef yani Avrupa'nın sefaati yavaş yavaş yani yayılmaya başlamış. Gençlerin vaziyeti hakikaten vahim. Hep bütün şeylerin dertleri de o şu anda. Gençlerimizi nasıl biz şuurlandırabiliriz diye. Fakat tesirler az görünür. Okullarda okutuyoruz fakat tesirler az görünüyor. Risale-i Nur okuyanlarda ise ahlak yaşanıyor. Risale-i Nur eserlerinde esma, ilim, iman ve amel birleştiriliyor. Hepsi beraber cem edilmiş. Profesör Cemal Recep Mısır'dan Bediüzzaman mücadele ettiği sahayı küçültüyor. Bediüzzaman mücadele ettiği sahayı küçültüyor. Önce ayıklama yapıyor. Mesela Hristiyanlardan dindar ruhanileri, felsefeden faydalı felsefeyi, milliyetçilikten müsbet milliyetçiliği, medenilerden medeninin mehasinini, medeniyetin mehasinini alıp öyle muhatap almış. Profesör Ahmet Cezzar Mısır'dan Bediüzzaman ruhsuz medeniyete ruh veriyor. Onun kafasında daima Kur'an'ın medeniyeti vardı. Herkese yol gösteriyor. Fakat herkes yol gösteriyor, bir yol gösteriyor fakat Bediüzzaman yaşatıyor. Yemenli Albay Necip Mahfuz, bu eski bir nur talebesi. Buradaki sempozyuma da gelmişti. Hatta Türkiye'ye, Barla'ya falan gezdi. Sungur abi çok gezdirdi. Çok hatip bir zat hakikaten. Dedi yani inşallah Yemen Allah'ın izniyle Türkiye'ye geçecek diye hedefi var. Yani Yemen'de de hizmetler çok güzel.
Bu sempozyumun neticelerinden biri, sempozyumda alimlerden Vehhabi, Selefi, İhvan-ı Müslim, Tebliğ Cemaati, Sofiler ve vasat gruplardan hocalar olduğu halde hepsi, bütün o gruplardan, cemaatlerden olanlar üstadı kendisine gibi sahip çıkıyor. Yani üstad bizimden bahsediyor, bize yakın diye. Hepsi de. Ve söylediği haktır diyorlardı. Hepsi aslında bir araya gelmesi diyorlar Mısır'da böyle bir şey mümkün değil. Yani bu kadar cemaatlerin, farklı farklı grupların, fikirlerin bir arada toplanıp da aynı şey etrafında birleşmesi. Hatta İran'dan katılan birisi vardı. Şia ve Ehl-i Sünnet'in diyor problemi Risale-i Nur'dan başka çaremiz yok yani. Çözülmesi. Çünkü ikisini de kucaklıyor. İkisini de problemlerini Üstad tavsiye ediyor. En sonunda vakit geç olduğu için e, hepsinden hülasından bahsedelim. En sonunda e, Fırıncı abi güzel bir konuşma yaptı. Ve hem tebrik konuşması hem böyle o da güzel oldu hakikaten. Sonra e, Türkiye'den gelen Profesör İstanbul Vakfı'nın başkanı neydi? Faris Kaya Bey, e, bu da güzel bir e, Hıtam Misnevi'nden güzel bir konuşma yaptı. Ve şöyle de ifade buldu. Hem bu tebrik manasında hem de kendisinin de böyle özrünü beyan etti. Ben dedi buraya gelmişken dinimin lisanı, Kur'an'ımın lisanı olan Arapça size hitap etmek isterdim. Fakat onu üzülerek ve e, özür dileyerek bunu şey yapıyorum. İnşallah bir dahaki konuşmam şey olacak, Arapça olacak diye. Bir dahaki, ama her senede böyle Ezher'den, üniversitesinden böyle program talep ediyoruz diye. Onlar da e, şey, alkışlarla şey yaptılar, e, tasdik makamında. Hakikaten böyle inşallah İslam aleminin böyle ittihatına, uhuvvetine vesile olacak çok güzel bir program oldu. Sonra zaten yankısı da çok hem basında hem televizyonlarda çok rağbet gören bir program. İnşallah dua edelim hem oradaki hizmetlerin inkişafına hem de alem insan ittihatına, uhuvvetine vesilesin Cenab-ı Hak. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Evet.